Hafta sonu boyunca etkili olan kuvvetli lodos İstanbullulara yer yer zor anlar yaşattı. Özellikle ulaşımda aksamalar görüldü. Bazı yerlerde ağaç dalları kırılıp düştü. Bazı sahillerde kıyıya vuran dalgalarsa kartpostallık görüntüler ortaya çıkardı.
Rüzgarın hızı saatte seksen kilometreyi buldu. Martılar uçmakta zorlandı. Dev dalgalarla fotoğraf çektirmek isteyenler ıslanmaktan kurtulamadı.
Birden aniden çok fena bir dalga geldi.
İstanbul'da güneybatıdan esen sert rüzgarla Marmara kıyılarında dalga boyu dört metreye ulaştı. Kuvvetli lodos kimileri için fotoğraf çekme fırsatı sunsa da kentte hayatı olumsuz etkiledi. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde ilerlemekte zorlanan motosiklet sürücülerine metrobüsler siper oldu. Rüzgardan savrulma tehlikesi yaşayan motosikletlilere metrobüs sürücüleri hızlarını düşürerek eşlik etti. Köprü çıkışına kadar rüzgarı keserek güvenle ulaşmalarını sağladı. Gazi Osman Paşa'da rüzgar üç katlı bir apartmanın çatısını uçurdu. Kopan parçalar iki araca zarar verdi. Kuvvetli lodos en çok Marmara'da deniz ulaşımını etkiledi. İstanbul'da şehir hatlarının çok sayıda seferi iptal edildi. Kadıköy, Kabataş ve Beşiktaş gibi en işlek iskelelerde vapurlar kalkmadı. Avcılar'da ise kıyıları aşan dalgalarla sahilde büyük su birikintileri oluştu. Kuvvetli dalgalar yer yer kayaları parçaladı. Büyükçekmece'de de yükselen denizin mendireği aştığı görüldü. Üsküdar Salacak sahilinde de Kız Kulesi ve İstanbul manzarasına eşlik eden dalgaların görüntüsünü yakalamak isteyenler ıslanmaktan kıl payı kurtuldu. Kuvvetli lodosun İstanbul'da yeni haftanın ilk gününe kadar etkili olması bekleniyor.
Çanakkale'de petrol tankeri fırtına nedeniyle karaya oturdu. Personelin sağlık durumu iyi. Bozcaada'da şiddetli rüzgar etkiliydi. Aliağa'dan Yalova'ya giden ve Bozcaada demir sahasında bekleyen Umman bayraklı ham petrol tankeri de fırtınadan olumsuz etkilendi. Gemi karaya oturunca kaptan yardım talebinde bulundu. Valilik geminin su almadığını ve personelin de sağlık durumunun iyi olduğunu açıkladı. Ayrıca geminin boş olması nedeniyle deniz kirliliği de yaşanmadı. Kurtarma çalışmaları sürüyor.